Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Star Avcısı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bedava Google Play kodu nasıl alırsınız onu size göstereceğim arkadaşlar. Yeni bir site buldum. Bu sitede veriyor, veriyor arkadaşlar. Dünkü videoya yirmi dört saat içerisinde yüz elli like geldi. Siz de yani istemiş bulunmaktasınız. Ben de sizin için atıyorum arkadaşlar. yüz elli like geldi ve ben de sizler için yeni site buldum. Yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada bugün doğum günüm. Kutlayanlara şimdiden çok teşekkürler. Kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim.
Real ones, do for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V twelve bust it.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce önemli bir duyuru geçeceğim. on bin abonede iki tane yüz lira Google Play kod çekilişi olacak. Haberiniz olsun. Katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açıp arkadaşlar like atmanız yeterli. Canlı yayınlara katılın arkadaşlar. on bin abone bir anda da olabiliriz. Bir hafta sonra da olabiliriz arkadaşlar. Hiç belli değil. O yüzden o yüzden arkadaşlar bildirimleri açın. on bin abonede direkt canlı yayında çekilişi yapacağız arkadaşlar. Canlı yayına oradan çekilişe katılacaksınız arkadaşlar. Böyle kolay bir şekilde siz de kazanabilirsiniz çekilişten. Şimdi arkadaşlar bir maç girelim. O sırada da arkadaşlar ben de site nasıl çalışır onu anlatayım size. Bugün Byron oynayacağım.
Tiles are growing restless.
Umarım yenilmem. Byron oynayacağım bugün. Şimdi bir maç başlasın.
Try some
Arkadaşlar öncelikle bana abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Daha sonra linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Linke tıklamadan önce dediğim gibi abone olun. Abone olmazsanız sizi siteye atmaz. Haberiniz olsun. Yani Google'a falan atar. Başka yerlere atmaz. Çünkü öyle ayarladım arkadaşlar. Bana abone olmanız yeterli. Şuradan bir tane. Şuradan bir tane. Ben arkayı arkaya hesaba katmadım. Arkadan da geldi ya. Öldün sen orada zaten. Dediğim gibi arkadaşlar bana abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Like de atabilirsiniz. Zaten videoya like atın. yirmi dört saat içerisinde bu videoyu da arkadaşlar iki yüz like gelirse yeni bölümü gelecek arkadaşlar. Yeni hedefimiz iki yüz like. Ee, her izleyen bir like atarsa bence olur arkadaşlar. yirmi dört saat içerisinde iki yüz like gelirse yeni bölümü arkadaşlar yeni siteyle birlikte gelecek, haberiniz olsun. Ee, Arkadaşlar dilerseniz şimdi siteye geçelim. Ben de son uyarımı yapayım. Arkadaşlar site, site linki açıklamada kocaman yazıyor. Tıklamadan önce abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Daha sonra siteye ulaşabilirsiniz. Şimdi sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, sitemiz böyle, gördüğünüz gibi burada bir sürü kod var. Bu kodlar bayağı az önceki sitelere göre ama buradaki çoğu çalışıyor diye biliyorum. Öyle yazıyor çünkü burada. Tek tek yapmanız gereken sitemizi takipte kalmak. Bu sayede güncel Google Play kodlarını alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamlar gerçekten de veriyormuş. Yani söylüyor burada. Bakalım. Burada da arkadaşlar tıklayarak ayrıca size size özel oluşturulan Google Play kodunu alabilirsiniz. Çalışmazsa gelip bir daha yapın arkadaşlar. Sayfaya F beş atın. Yani sayfayı yenileyin arkadaşlar. Daha sonra gelip buradan bir daha tıklayın ve yenisini alın arkadaşlar. Buradakileri denedikten sonra yapın. Tabi buradakileri denemedikten sonra, yani denemedikten arkadaşlar buraya geçerseniz yani bir anlamı kalmaz. Gelip buradakileri de deneyin arkadaşlar. Bu sitede biraz bir vakit geçirin arkadaşlar. Bir bakın. Gördüğünüz gibi burada da var. beş liralık, on liralık diye arkadaşlar burada kodlar ayrılmış. Burada da var arkadaşlar, iki yüz elliden fazla Google Play kartını ücretsiz olarak dağıtıyoruz dediğiniz, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan buna tıklayarak sayfaya ulaşabilirsiniz. Siz sayfaya gönderecektir. Kodlar böyle arkadaşlar. Site bu şekilde. Şimdi kodu nasıl kullanırsınız onu size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Play Store'u açıyorsunuz. Play Store'u açtıktan sonra şurada üç çizgiye tıklıyorsunuz. Daha sonra aşağı kaydırıyorsunuz. Kod kullan bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kodu yapıştırıyorsunuz. Bu kadar basit. Kod çalışıyor arkadaşlar. Mesela benim gösterdiğim yerden kodu aldınız arkadaşlar. O kod çalışmadı mı? Çalışmadı mı arkadaşlar? O kod çalışmadı mı? Yenisini alın arkadaşlar. Sayfa yenileyin, yenisini alın. Deneye deneye siz de umarım kazanırsınız arkadaşlar. Ben bu siteden e, denemedim ama sizi denemenizi öneriyorum arkadaşlar. Alabilen varsa yoruma da yazsın. Bu arada videoyu buraya kadar izleyenler de arkadaşlar cecik yazsın yoruma. Cecik arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler cecik yazsın yoruma, kalp atacağım. Haberiniz olsun. Söylemek isterim. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açıp arkadaşlar like atmayı unutmayın. Dediğim gibi on bin abonede iki tane yüz lira Google Play Kod çekilişi olacak. Kaçırmayın arkadaşlar, kaçırmayın derim. Yani e, Google Play Kod alamayanlar için söylüyorum arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Zombie Apocalypse.